Klavyemin kablosu bozuldu ve tamir edeceğim. Evet, şimdi kabloları sökelim. Evet, kablolarımızı tekrar yapıştıralım. Tabii ki de eski kablomu kullandım. Yaptım. Şimdi bunu düzelteceğim. Kablomuzu öyle bıraktık mı? Tabii ki de öyle bırakmadık. Sorunu çözdüm. Hızlıca vidalarımızı takalım. Evet, sıra geldi buna. Eskisi gibi olmasa da bir şeyler yapmamız lazım. Bu böyle olmaz. Evet, önce bunları buraya sabitlemem için yapıştırıcı kullanacağım. Evet, kabloyu açmaya çalışırken kestiğim parça. Düzgün kesemesem de siz düzgün kesmeye çalışın eğer böyle bir şey başınıza gelirse. Ki uğraşmazsanız gider yenisini alırsınız. Ki ben uğraşmayı seven bir insanım. O yüzden benim evimde böyle aletler kolay kolay ömrünü bitiremez. Ben bitti demeden bitmez yani, anladın mı? Şimdi bunu bu şekilde yapıştırmaya çalışacağım. Bunu bu şekilde birbirine biraz kaynatayım.
Kestiğimiz parçayı buradaki boşluklara uygulayacağız. Yapıştıracağız. Bu şekilde birbirine kaynatıyoruz. Bu şekilde eskisi kadar olmasa da en azından kablonun ucuna benziyor. Şimdi bunu daha sağlamlaştırmak için yapıştırıcıyla ipinden kullanacağız. Bu şekilde bu aralara da girsin. İpten biraz yapıştıralım. Kablomuz çalışıyor. Evet arkadaşlar, kablomuzun son hali bu. Bakalım çalışıyor mu? Evet, klavyemiz çalışıyor. Işıklandırması da güzel. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Böylelikle hem kendime içerik ürettim hem de kablomu, klavyemi onardım. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Sağlıcakla kalın.